Hı? Tuti?
Biba hadi dışarı gel. Yukarıda kar yağıyormuş.
Ha? Şimdi gelemem Tuti.
Neden?
Babu Boğaz'ın büyük buluşu yarışmasına katılıyor. Projenin tanıtım yazısı için benden yardım istedi. Bugün son gün.
Oo, büyük yazar Biba yine çok önemli işlerin peşinde.
Ha!
<laughs>
Ha! Ne yazacağımı buldum.
Biba!
Hı?
Biba! <laughs>
Bu kartopunu nereden buldunuz?
Martılardan buraya gelene kadar dağıldı tabii biraz.
Aa,
Biba hadi gel. Boğaz'da kar yağıyor.
yazıyı yazmalıyım. Çok az kaldı. Biraz daha bekleyin. Biz balıklar da karaya çıkmak istiyoruz. İşte bu icat biz balıkların karaya çıkabilmesini sağlıyor. Eğer yarışmayı Babu'nun icadı kara robotu kazanırsa balık tarihinde önemli bir adım atılmış olacak. İşte Babu'nun tanıtım yazısı hazır.
Biba!
Ha? O.
Biba!
Tamam, geliyorum.
<laughs> Sonunda geldin. <laughs>
Hadi Biba, boğaza bakalım.
Ha?
Kar topu bile oynarız belki.
Ha?
<laughs>
<laughs> Babu beni hamsi meydanında bekliyor. Yarışmaya katılması için bu yazıyı ona vermeliyim.
Hop!
Ha? O.
Kağıt bende.
Çupa şimdi oyun sırası değil. Lütfen ver onu bana.
<laughs> Peki, gel al o zaman. <laughs> Yakala.
Ha.
<laughs>
Tamam Çupa, bu kadar oyun yeter. Biba haklı. Bu yarışma Babu'nun hayali. Ona yardım etmeliyiz.
İyi tamam.
Al Biba.
Ha? Hop.
Ha? Aa!
Aa.
Aa!
Akıntıya kapıldı.
Özür dilerim Biba. Böyle olsun istememiştim.
Babu'ya ne diyeceğim şimdi? Oo.
Ha?
Oh.
Aa!
Bu akıntı doğrudan yukarı boğazın üstüne gidiyor.
Oh. Hiç vaktim yok. Martılardan önce o kağıdı almalıyım.
Ha?
Ha!
Bunlar hep benim yüzümden oldu. Bunu telafi etmeliyim. Bekle beni Biba, ben de geliyorum.
Beni de bekleyin. Ay, aa! Bu harikaymış.
Ha? Ha? Oh, kar yağıyor.
<laughs> Çok güzel.
Kar yağıyor lapa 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 lapa, zıpla haydi hopa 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 hopa. Kar yağıyor lapa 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 lapa, zıpla haydi hopa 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 hopa. Kış gelince soğuk oluyor, tir tir içim titriyor. Çocuklar sıkı sıkı giyiniyor, bu soğuk bize vız geliyor. Kar yağıyor lapa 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 lapa, zıpla haydi hopa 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 hopa. Kar yağıyor lapa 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 lapa, zıpla haydi hopa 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 hopa.
<laughs> Ha? Aa.
Kim attı bu kar topunu?
Ha? Ben atmadım.
Oh.
Ha?
Ben de atmadım.
Oh.
<laughs> Kim yaptı diye soruyor bir de. O küçücük yüzgeçleriyle kar topu yapabilen bir balık var mı aranızda? <laughs>
Hiç komik değil.
Söyleyin bakayım, ne işiniz var burada?
Ha? Kar yağıyormuş. Onu görmeye geldik.
<laughs> Kar yağıyorsa bize yağıyor.
Ha?
Balık olduğunuzu unuttunuz mu? Suyun üzerinde kalamazsınız siz.
Ha? Ha?
<laughs>
Onu bana ver.
Ne?
Hop.
Ha?
Ha. Hop.
Hah, kağıt orada.
Oh. Şimdi alacağım onu.
Aa. Ha?
Ha?
Su buz tutuyor.
Oh.
Ne? Ne? Ne?
Ha? Su buz tuttu.
Martı'yı kurtarmalıyız. Biba, buzu sen kıramazsın. Senin için çok büyük.
Bekleyin beni, hemen geliyorum.
Nereye gidiyorsun Çupa?
Buzu kıracak birini tanıyorum.
Babu'nun başvuru yazısı da buzda kaldı. Eğer bugün başvuruyu kaçırırsak Babu'nun hayalleri havada kalır. Gerçek olamaz.
<laughs> İşte arkadaşım Lima. <laughs>
Balina!
Aha.
Kurtuldum. <laughs> Teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkür ederim Lima. Önemli değil. <laughs>
Kağıt buzun tam ortasında kaldı.
Onu oradan alamayız.
O kadar süre havada kalamayız.
Demek buradasın Biba.
Hı?
Babu!
Babu!
Hamsi meydanında saatlerce seni bekledim ama gelmedin. Meğer burada yağan karı izliyormuşsun. Oysa ben yarışma için bana yardım edeceğini sanmıştım.
Yarışmaya katılman için benden istediğin yazıyı yazdım.
Yazdın mı? Ver hemen onu bana. Çok az vaktim kaldı.
Veremem çünkü kağıt şu büyük buz kütlesinin tam ortasında.
Hah, onu oradan alacağım.
Bu çok tehlikeli olur Babu.
Biz balıklar havada nefes alamayız.
Merak etmeyin. Bunun için bir buluşum var.
Ha? Kara robotu.
Hop! Hop!
<laughs> Başardım Babu.
Bu harika bir icat.
Hadi Babu, yarışmayı kaçırma.
Ben gittim bile.
Güle güle.
Hamsi meydanı, hazır mısın? Birazdan yarışmanın kazanan ismini açıklayacağım. Ha? Ama bu balık daha çok küçük. Henüz yavru sayılır. Demek ki bir balık yavru bile olsa isteyince her şeyi yapabiliyormuş. Tamam, daha fazla uzatmayacağım. Yarışmanın kazananı Babu!
Babu!
Tebrikler baba. <laughs> Bu sularda benden daha hızlısı yok.
Ha! <laughs> Çupa, bak ben de fena değilim. Woo!
Babu, Çupa, çok hızlısınız, yetişemiyorum.
Hı?
Hı? Çekilin yoldan!
Ay! Ay aman! Of! Hey! Az kalsın çarpıyordunuz.
Biba!
Ha? Biba mı?
Ne yapıyorsunuz böyle?
Deniz kaykayı.
Belli oluyor.
<laughs> Biba, hadi sen de gel bizimle. Kaykayla gezelim.
Hı hı.
Hı hı.
Gelemem Tuti. Çok önemli bir işim var.
Çok merak ettim Biba. Bize de söylesene. Ne işin var?
Hı? <laughs> Alesta'nın evine gidiyorum.
Hı?
Alesta'nın evi mi? Haritayı tamamladın mı?
<laughs>
Evet, harita hazır.
Ha?
Bugüne kadar deniz kızlarını gören hiç olmamış Biba. Bunların hepsi efsane.
Hı?
İnanmayacağını biliyordum.
Hı. <laughs> Oo! Deniz kaykayı çok eğlenceli Biba. Boş ver Alesta'nın evini. Hadi bizimle gel kayalım.
Aha.
Gelemem. Dedim ya işim var. Hem kaykayım yanımda değil.
Biz gelirken size uğradık. Annenden kaykayı aldık. Bak burada.
Hı?
Ha. Ama biliyorsunuz ben henüz kayamıyorum.
Merak etme Biba. Deniz kaykayı kullanım kılavuzunu isteyeceğini biliyorduk. O yüzden onu da yanımıza aldık.
Aa. Aa.
Biba, kitapçıya bakmak yerine bize bakabilirsin.
Hı hı.
Kaykayı alıyorsun, altına koyuyorsun, gidiyorsun.
Hı. <laughs>
Ha!
<laughs> Seni babu seni. Önden başlayınca beni geçeceğini mi sanıyorsun? Geliyorum.
Kuyruğunuzu kaykayın arkasına doğru tutun. Hı? Ay, ay, <laughs> sanırım böyle. Ay, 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 aman. <laughs> Dengede duramıyorum. Oh.
Oho! Deniz kaykayı böyle öğrenilmez ki.
Ha? Nasıl öğreniliyormuş?
Hı? Ne?
O.
Kaykayı altına alıyorsun.
Ay.
Kaskını takıyorsun.
O. Ay. Ha?
İşte bu kadar.
Ay. Ay, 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 ay.
<laughs>
Korkma Biba, yanındayız.
Bosfori'de yaşıyorsan, küçücük bir balıksan ve sörfü seviyorsan durma kay kay kay. Her balık bunu bilir de bilmeyense öğrenir. Ah ne eğlencelidir, durma kay kay kay. Kay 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 dalgalar şenlensin. Kay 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 deniz ardından gelsin. Kay kay dalgalar şenlensin. Kay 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 deniz ardından gelsin. Kay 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 dalgalar şenlensin. Kay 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 deniz ardından gelsin. Kay kay dalgalar şenlensin. Kay kay deniz ardından gelsin.
Sivitim gitti.
Martı'yı çok kızdırmışsın Biba. <laughs> Çekilin, yavaşlayamıyorum.
Hayır olamaz.
Kaç Biba kaç. Martı peşinde.
Olamaz.
Kuyruğum.
Yüzgecim.
Kafam.
Meyvelerim.
Oysa ben bugün Alesta'nın evine gidecektim. Şu başıma gelenlere bakın.
<laughs> Bir de iyi tarafından bak Biba. Artık deniz kaykayını kullanabiliyorsun. <laughs>
Ne yapacağım ben şimdi?
Ben çok özür dilerim. İsterseniz meyveleri yeniden dizmeniz için size yardım edebiliriz. Öyle değil mi arkadaşlar?
Hadi ama Çupa, bunun sorumlusu biziz.
Ben ilk kasayı dizdim bile.
Meyveleri kasaya en hızlı ben dizerim.
Göreceğiz.
Çok iyisiniz çocuklar. Çok teşekkür ederim.
İşte bu çok yorucuydu. Ay.
Arkadaşlar hemen gitmemiz gerekiyor.
Ben şurada 2 dakika uyusam çok yoruldum.
Ha, Martı geri geliyor. Hemen kaçalım.
Bu martı peşimi bırakmayacak sanırım.
Ha?
Kaçın!
Ne? Martı mı?
Çabuk çabuk çabuk.
Aa!
Hı? Bir saniye durun. Nasıl geldik biz buraya? Hı?
Unuttun galiba. Martı'dan kaçıyoruz.
Hı hı.
Martı nefes almak için yukarı çıkıyor ama geri gelecektir.
Tam düşündüğüm gibi Alesta'nın evine giden yoldayız. Hı? Hadi bu taraftan arkadaşlar.
Biba, umarım Alesta gerçektir ve sen onun evini bulursun. Yoksa bu martı bizi yakalayacak.
<laughs> Haritaya göre burası olmalı.
Çok güzel bir ev.
Daha önce hiç böyle bir yer görmemiştim.
Aa, Alesta burada mı yaşıyor?
<laughs> Hadi gidip bakalım.
Hı hı.
Martı ne istiyorsun benden? Bırak peşimizi.
Ay.
Ah! Ah! Ay!
Geliyor, geliyor.
Aman!
Ay.
İmdat! Kimse yok mu imdat? İmdat!
Hı? Bu gürültü de neyin nesi böyle? Kimse bir şey söylemeyecek mi? Neler oluyor burada?
Aslında şöyle ben...
Biz Martı, yani biz Martı'dan kaçıyorduk. Martı bizi kovalıyordu.
Hı?
Ay.
Hı?
Martı'nın simidini alırsanız sizi kovalar. Bunu bilmeyen balık yoktur bu sularda, öyle değil mi?
Hı hı.
Tüh. Ben simidin bende olduğunu bilmiyordum. Dansçı beni öylece fırlatınca yanlışlıkla kaykayıma takılmış.
Martı sorununuz çözüldüğüne göre izninizle şimdi kitabımı okumaya devam edeceğim. Sonra görüşürüz genç balıklar.
Sonra görüşürüz dedi. Deniz kuzu dedi. Alesta dedi.
Yuhuu, haklıymışsın Biba. Alesta gerçekmiş.
<laughs> Onu buldum sonunda.
<laughs>